Bunu ilk duyduğumda büyük ihtimalle senin vereceğin tepkiyi verdim. Güldüm, ciddiye almadım, internet işte dedim ve geçtim. Çünkü mantıklı düşündüğünde ortada ciddiye alınacak bir şey yoktu. Kimse bir baskın planlamıyordu. Kimse silahlanmıyordu. Kimse gerçekten dünyanın en gizli askeri üslerinden birine yürüyerek girebileceğini sanmıyordu. En azından herkes böyle davrandığını söylüyordu. Ama bu tür hikayelerde insanların ne söylediğiyle ne düşündüğü genellikle aynı olmaz. Her şey internette paylaşılan tek bir cümleyle başladı. Kısa, iddialı ve açıklamasızdı. Kimin yazdığı belli değildi, neden yazdığı da. Ama o cümle bir şekilde yayılmaya başladı ve insan zihnine takılan türdendi. Bir kez gördüğünde üzerinde durmasan bile arkada bir yerde kalıyordu. Hepimizi durduramazlar. İlk bakışta saçma duruyor, ikinci bakışta anlamsız. Ama üçüncü kez karşına çıktığında istemeden de olsa düşünmeye başlıyorsun. Çünkü bu bir şaka gibi yazılmış olsa da tuhaf bir keskinlik taşıyor. Bir şey sormuyor, bir şey önermiyor, sadece iddia ediyor. Ve insan zihni kesinlik içeren belirsizliklerden hoşlanmaz. Onları çözmeye çalışır. 2019 yazında bu cümle yıllardır etrafında gizem biriken bir yerle birleşti. 51. Bölge. 51. bölgeyi herkes duymuştu ama kimse gerçekten bilmiyordu. Net fotoğrafları yoktu. Tatmin edici açıklamalar yoktu. Sorulara verilen cevaplar hep yarımdı. Zamanla bu durum meraktan çıkıp alışkanlığa dönüştü. İnsanlar artık orada ne var diye sormuyordu. Orada kesin bir şey var diye düşünüyordu. İşte bu düşünce söylentiler için mükemmel bir zemin oluşturdu. Sonra biri Facebook'ta bir etkinlik açtı. Basit bir etkinlikti. Bir tarih yazıldı, bir yer işaretlendi ve açıklama kısmı neredeyse tamamen şaka tonundaydı. Kimse açıkça gideceğiz demiyordu. Ama herkese tek bir seçenek sunuluyordu. O da katılmak. Başlangıçta insanlar bunu tam olarak böyle algıladı. Bir internet şakası. Dalga geçildi, paylaşıldı, unutulması beklendi. Ama katılanların sayısı arttıkça olayın havası yavaş yavaş değişmeye başladı. Çünkü rakamlar büyüdüğünde insanlar ister istemez durup düşünür. Bu kadar insan aynı şeye neden basıyor sorusu şakanın önüne geçti. Önce yüzlerce kişi katıldı. Ardından binler. Sonra sayılar hızla kontrolden çıktı. Bu noktada kimse hala 51. bölgeye gerçekten gideceğini söylemiyordu. Ama insanlar artık ihtimali ciddiye almaya başlamıştı. Zaten mümkün değil diyenler yerini ama ya mümkünse diye düşünenlere bırakıyordu. Söylem değişmişti ve bu değişim söylentinin en tehlikeli anıdır. İnsanlar yolculuk hakkında konuşmaya başladı. Çöl şartları, geceleri düşen sıcaklık, bölgeye giden yollar, güvenlik önlemleri. Bunlar tek başına masum detaylar gibi duruyordu ama hepsi bir araya geldiğinde insanların kafasında sessiz bir prova oluşturuyordu.
Kimse plan yaptığını kabul etmiyordu ama herkes plan fikriyle yaşamaya başlamıştı. Amerikan Hava Kuvvetleri ilk açıklama yaptığında normalde her şeyin bitmesi gerekirdi. Çünkü açıklama netti. 51. Bölge askeri bir bölgeydi ve izinsiz giriş kesinlikle yasaktı. Mantıklı bir dünyada bu noktada herkes durur. Ama bu mantıklı bir süreç değildi. Çünkü bu açıklama insanların asıl merak ettiği soruya cevap vermiyordu. Giremezsiniz deniyordu ama neden bu kadar gizli sorusu hala ortadaydı. Ve cevaplanamayan her soru söylentiyi biraz daha besler. Yasak insan zihninde güven yaratmaz, aksine daha fazla merak doğurur. Medya olaya dahil olduğunda işler iyice karıştı. Bazı yayınlar bunun modern bir internet şakası olduğunu söyledi. Bazıları ise dijital çağda kitlelerin ne kadar hızlı yönlendirebildiğini tartıştı. Aynı olay aynı gün içinde hem alay konusu oldu hem de ciddi bir tehdit gibi ele alındı. İzleyenler için hangi anlatının doğru olduğu giderek belirsizleşti. Bu sırada Nevada'daki küçük kasabalarda alışılmadık bir hareketlilik başladı. Oteller doluyordu. Tanımadıkları insanlar tuhaf sorular soruyordu. Kimse niyetini açık etmiyordu ama herkes aynı şeyi merak ediyordu. Bu, söylentinin artık sadece ekranlarda değil, gerçek hayatta da karşılık bulduğunu gösteriyordu. Yetkililer hazırlık yapmaya başladı. Ama neye karşı hazırlandıklarını tam olarak bilmiyorlardı. Ortada organize bir tehdit yoktu. Ama tehdit olmaması rahatlatıcı da değildi. Çünkü bu bir saldırı değildi, bir ihtimaldi. Ve ihtimaller bazen gerçeklerden çok daha rahatsız edici olur. Beklenen gün geldiğinde büyük bir şey yaşanmadı. Kapılar kırılmadı, kalabalık çölü doldurmadı. Tarihe geçecek bir an olmadı. Ama bu seni yanıltmasın. Çünkü asıl mesele o gün yaşananlar değil, o güne kadar yaşananlardı. Bir Facebook etkinliği devletin güvenlik reflekslerini harekete geçirmişti. Bir şaka gerçek önlemler doğurmuştu ve milyonlarca insan hiç gitmeyecekleri bir yere gitmeyi zihninde defalarca canlandırmıştı. Bu hikaye uzaylılarla ilgili değil, gizli teknolojilerle de ilgili değil. Bu hikaye insanların bilinmeyenle karşılaştıklarında nasıl davrandıklarıyla ilgili. Belirsizlik karşısında ne kadar hızlı anlam üretmeye çalıştıklarıyla ve bu anlamlara ne kadar kolay tutunduklarıyla ilgili. Gerçekleşmeyen bir şeyin insanları bu kadar kolay etkileyebilmesi asıl korkutucu olan. Çünkü bu süreçte kimse kendini kandırılmış hissetmedi. Herkes aynı şeyi söyledi. Ben sadece bir ihtimali düşündüm. Ama tarih boyunca felaketler genellikle böyle başlar. Kimse kötü niyetli değildir. Kimse suçlu olduğunu düşünmez. Herkes sadece biraz merak eder, biraz inanır ve biraz da görmezden gelir. Bugün geriye dönüp baktığımızda 2019'daki 51. Bölge olayı bir şaka gibi görünebilir. Ama aslında bu modern dünyaya bırakılmış sessiz bir uyarıdır. Bilginin hızlandığı, doğrulamanın geride kaldığı bir çağda söylentilerin ne kadar kolay gerçek gibi yaşanabildiğini gösteren bir uyarı. Ve belki de kendimize sormamız gereken asıl soru hala ortada duruyor. Bir dahaki sefer bunun sadece bir söylenti olduğunu gerçekten anlayabilecek miyiz?
Eğer bu hikaye seni biraz huzursuz ettiyse yalnız değilsin. Bir söylentinin bu kadar kolay büyüyebilmesi, bu kadar çok insanın zihnine gerçekmiş gibi yer edebilmesi çoğu kişide aynı rahatsızlığı yaratıyor. Çünkü mesele 51. Bölge değil. Mesele böyle hikayelerin aslında ne kadar tanıdık gelmesi. Bu kanalda tam olarak bu rahatsızlık hissinin peşine düşüyoruz. Sessiz başlayan, masum görünen ama fark edilmeden büyüyen hikayelere. İnsanın düşünme biçimini, korkularını ve inançlarını kurcalayan olayları anlatıyoruz. Eğer sen de bir şeyler ters hissini seviyorsan ve bu tür hikayeleri kaçırmak istemiyorsan burada kalmayı tercih edebilirsin. Abone olmak bu sorgulamanın bir parçası olarak devam etmek demek. Bir sonraki hikayede yine benzer bir rahatsızlıkta buluşmak üzere.